Merhaba arkadaşlar. 200 liralık kart kazıyoruz. Altın Gol ve Milyonerler. Bu iki kart ikramiye arıyoruz. 4'e 6. 2'ye 5. 4'e 7. 2'ye 7. 3'e 6. 5'e 6. 2'ye 8. 3'e 8. 3'e 4. Altın golümüz boş çıktı. 14, 23, 5, 19, 27, 43, 35, 22, 26, 48, 2, 40, 8, 25, 24, 44. 24 çıktı, 23 var. 44 çıktı, 43 var. 11, 21, 42, 3 ve 12, 37, 10, 45, 30, 34. İki tane kart kazıdık arkadaşlar. Altın Gol, Milyonerler. İkisi de boş çıktı. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Videoma baktığınız için teşekkür ederim.